Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft Türkiye için e, tier list yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olanlara ve like atanlara bu elması veriyorum, evet. <laughs> Ama tabii abone olup like atmanız gerekli. <laughs> Evet, şimdi tier liste kimlerimiz var arkadaşlar? Burada efsane kategorimiz var. Çok iyi kategorisi var, iyi var, orta var ve yani kategorisi var arkadaşlar. Ee, evet bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada Yusuf abi var. Karecraft var. Minecraft parodileri. Berkay İnan. E, Katerina, Berkay abi. Emirhan C T N, Emre Craft. Kaan Style var. Ege abim var benim. Ters Maske. Mine Green. Nexa Play. Nether Prensesi. Berca abla. E, Adem Can Efelena. Borolo. Evet Borolo. E, Volage, Primes ve Milkshake var arkadaşlar. Evet, şimdi en yukarıdan mı en aşağıdan mı? En yukarıdan başlayalım. Borolo'dan. Arkadaşlar bakın, Borolo'nun ekibi çok iyi. Çok sağlam bir kadrosu var. Ee, uzun zamanda çok iyi içerikler üretiyor. Kitlesini bayağı bir büyüttü. Sadece üç yılda yaptı bunları. üç yılda yaklaşık beş milyon aboneye gelecek. Ya gönlümüzdeki yer arkadaşlar Borolo'nun çok iyi. Çok iyi. Ya yalan değil arkadaşlar. Ee, çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Volage. Arkadaşlar Volage'ı çok izlemem. Hatta hiç hiç izlemedim bile. Bir tane videosunu izlemişimdir. O kadar. Hatta Minecraft e, YouTuber kalplerimiz var mı? Neydi öyle bir tane videosunu izlemiştim. Ya bana göre değil arkadaşlar Volage ya. Ya bana göre değil. Gönlümdeki yer arkadaşlar benim Volage'in. E, iyi ya. İyi. Evet evet iyi iyi. Neyse. İyiye koyduk Volage'i. Şimdiki, şimdi sırada kim var? Primes var. Primes, Prime, Primes var. Primes abimi çok severim arkadaşlar. Çok sevdiğim abimdir. Ama şimdi objektif olmak gerekirse iyiye koymalıyız ya. Aynen. Ya iyilik bir yeri var arkadaşlar. Evet, şimdiki YouTuber'ımız kim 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 kim? Beyler kim kim? Tabii ki de Milkshake. Milkshake, Milkshake yani Eren abi. Eren abiyi çok seviyorum. O yüzden Eren abinin gönlümdeki... Lan dur dur. <laughs> Eren abinin gönlümdeki yerim. Aslında arkadaşlar objektif, objektif olmanız gerekiyor. O yüzden efsaneye koyamayız. Ee, çok iyiye koyacağız arkadaşlar. Evet. Çok iyiye Eren abi koyduk Milkshake'i yani. <laughs> Evet, şimdi sırada L F L N Adem Can var. Gördüğünüz gibi L F L N Adem Can'ımızı alalım. Arkadaşlar şimdi e, objektif olmak gerekirse L F L N Adem Can iyi bir kanal. Da çok iyi bir kanal ama kitleye göre İyi kategorisine koymalıyız. Şimdi Berce abla. Ya hiç izlemedim bundan, niye koydumsa. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Berce ablayı da seviyoruz. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Ama ya yapacak bir şey yok çünkü Berce ablanın video tarzını sevmiyorum. Nedir abla? Nedir prensesim? Nedir abla ne ya? <laughs> Evet, şimdi Nedir prensesinin gönlümüzdeki yeri e, iyi değil. Orta. Evet ya, orta orta. Orta Berce ablayla kıyasla. Kıyasak işte. Şimdi Nexa Play. Nexa. Nexa abimiz. Nexa abimiz de yani Nether Prensesi ile aynı. Bir yıldır falan YouTube'da yaklaşık. Ama ya o da tabii ki de ortaya gidecek. Orta kategorisine. Yani daha neyini bekliyorsam ben de. <laughs> Evet yani ee, nasıl diyeyim, Nexa, Nexa Play ortaya yani. Ortalık bir yeri var adamın. Yalan mı beyler? Ha, yalan söylüyorsam aslında yani Nether Prensesi de yani ya adam yeni geldi şeye. Anladın işte şimdi. Kaan abimiz. Kaan abi Kaan. Kaan abi kitlesi çok düştü ya. Çok önceden vardı. Yani tek izleyen var mı bilmiyorum. Yani o yüzden arkadaşlar eskiden olsaydı çok iyiye koyardım. Şu an hmm, orta ya. Şu anlık yeri orta. Evet evet şu an liste iyi gidiyor. Şimdi Ege abim benim canım abim. Ege abi konuşmaya bile gerek yok. <laughs> Ege abi konuşmaya bile gerek yok abi. Koy efsaneye ya. Konuşmaya bile gerek yok Ege abiye. Evet. Ege abiye de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bir kanal açtı, oraya abone olun. <laughs> Hatta direkt buradaki tüm herkese abone olun ya. Evet evet. Tüm kanalları ters maske Ahmet abi. Evet şimdi Ahmet abiyi ne yapacağız? Ahmet abi nereye koyalım? Ahmet abinin yeri eskiden olsaydı çok iyi veya efsane. Şu anki ya şu zamana göre iyi. İyiye koymalıyız bence. Ama neyse çok iyiye koyalım. Küfür yemeyelim. <laughs> Şimdi Ömer abi, Ömer abi, Ömer abiye dargınım. Discord'dan etiket attım diye anladı beni. Neyse yapacak bir şey yok. Adam haklı çünkü yani kurallarda diyor ki MineGreen'e abone olmak, abone olmak diyorum. Ee, MineGreen'in arkadaşlar efsaneye koyduk bu arada. MineGreen'e etiket atmak yasaktır diyorlar. Biz dinlemedik. Arkadaşlar bakın daha demin gösterdiğim bu dört kanal. Hepsi zengin fakir, aslı polis, maslı polis falan. Ya aslında hepsinin kategorisi aynı diyebiliriz Minecraft Polis içinde. Evet, Emre Craft. Emre Craft'ı hmm, iyi ya, iyi iyi. Ya o kadar bilmiyorum ya, o kadar izlemedim Emre abiyi.
Evet, şimdi sırada Emirhan Çetin var. Evet, Emirhan C T N yani. Evet, yani Emirhan C T N çok önceden izliyordum. Hatta arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Emirhan C T N böyle iki üç yıl önce e, hapishanede bilmem ne yaptık. Arkadaşlarımın hapsetti. Onların intikam aldığım videolarını ben kendim kuzenlerimle çekiyordum. Çok güzel zamanlardı. Neyse videomuza geçelim tekrar. Emirhan C T N çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi koyduk Emirhan Çetin'i. Ben de Emirhan'a abi mi dedim ya? <laughs> Evet, şimdi Berkay abimiz var. Berkay abi. Berkay abi. Adamın dibidir Berkay abi. Evet, Berkay abiyi iyi değil, çok iyi ya. Evet evet. Çok iyi ya abi. Bana abone olun. <laughs> Şimdi Catalina, şimdi bu arada sevgilisi diye aynı yere koyacak değiliz çünkü objektif olmamız lazım. Ee, <laughs> Şimdi e, Catalina abla. Gerçek ismi biliyorum da söylemeyeceğim. Niye? Söylemeyeceğim abi. İyiye koyduk Catalina ablayı da. Aslında Catalina abla kendi açıklamıştı ya bir ara. Öyle hatırlıyorum beyler. Evet, şimdi kimi e, Yusuf abi ben neye koy oraya koy. Evet ya, öyle bir yeri var. <laughs> Şimdi Karecraft. Karecraft çok iyi bir kanal arkadaşlar. Düşünmeye gerek yok. O yüzden çok iyiye koyacağız. Karecraft çok iyi. Yusuf abi de ortaya koyduk. Sırf kitleden dolayı. Ya arkadaşlar Nether Prensesini oraya değil de ortaya koymalıyız ya. Ayıp olur, ayıp. Çok ayıp olur hem de. Son iki kanal ve Minecraft parodileri. Ya arkadaşlar bunu hiç konuşmaya bile gerek yok. Ee, YouTube'a yani Minecraft Türkiye'ye Minecraft getiren adamlardan biridir. YouTube'a işte Minecraft getiren adamlardan biridir Türkiye'de. O kadar da demeyelim de ama ya zengin fakiri getiren adamlardan. Hadi lan. Lan. Koyamadım. Hadi lan. Evet, yapacak bir şey yok. Bir tane blok alıp kıracağız. Böyle yapacağız. Allah'ım yarabbim. Heh. Tamam. İlker abiyi de oraya koyduğumuza göre. Şimdi son kanal Berkay İnan. Berkay, Berkay İnan. Berkay İnan. Yani konuş. Abi ya. Yer kalmamış, yoksa çok iyiye koyacaktım. Evet, maalesef o yüzden iyiye koyacağız. Efsaneye. Koymam arkadaşlar, efsaneye koyamam. <laughs> Evet, tier listemiz bitti. Şimdi sayalım. Ege abi, Ömer abi, İlker abi var burada. Bora abi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç kişi var onu sayacağız sonra. Ee, bakın işte Bora abi dedik. Sonra Eren abi, Ahmet abi, Emirhan, Çetin, Berkay abi, Karecraft, Volage, Primes, ee, hadi Ademcan, E, Emre Craft, Merve abla, <laughs> Berkay İnan, e, So Yusufçuk, Kaan Styla, Nexa Prensesi, Berca. Ay geç okudum. Ne, Nether Prensesi'ni de söylemedim, evet. Arkadaşlar bakın Minegreen, e, Minecraft Türkiye, yani Minecraft Türkiye'ye blockbuster getiren adamdır. Neyse arkadaşlar, buradaki tüm kanallara ve benim kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın burada tam yirmi tane kanal var. yirmi kanaldan üçü efsanede, altısı ee, çok iyiydi. Diğer altısı nerede? <laughs> Diğer altısı nerede ya? Neyse arkadaşlar boş verin. Siz yaparsınız. Ben birazcık video izleyeceğim. Hadi görüşürüz.